Bazen en büyük sırlar en beklenmedik anlarda ortaya çıkar. bin dokuz yüz doksan dört yazı Şanlıurfa'da bir çiftçi Mahmut Yıldız. Sıcak ve tozlu bir tarlada sabanını sürerken demiri sert bir taşa çarptı. Başta önemsemedi ama biraz kazınca taşın üstünde çizgi gibi kabartmalar gördü. Yetkililere haber verdi. O taş aslında toprağın altında devam ediyordu. Ve o taş insanlık tarihini baştan yazacaktı. Göbeklitepe. M Z önce dokuz bin altı yüzden kalma. Piramitlerden bile yedi bin yıl daha eski. Belki de dünyanın ilk tapınağı. Düşünsene, bir saban darbesiyle insanlığın unutulmuş geçmişi nefes almaya başladı. Peki bu taşlar konuşsaydı bizden ne sakladıklarını anlatır mıydı?